Allah, yine geldik ya. Acaba kimin evine girsem? Şurası birazcık kalabalık gibi ya, ayakkabılar çokmuş. Neyse bir de ileridekilere bakayım. <laughs> Şöyle çürük diş de yapayım. Hmm, çok güzel oldu resmim.
Esma kız ne yapıyorsun?
Annem geldi. Bir şey yapmıyorum anne, resim yapıyordu.
Kız o kim?
Sensin. <laughs> Seni çizdim.
Ya bu ben miyim? Vallahi kızacağım artık ha.
Yok yok, öğretmenimi çizdim anne.
Öğretmenim de beni gıcık yazmış. Utanmaz. Seni öğretmene vallahi şikayet ederim.
Tamam ya, sileceğim ya. Sadece şakaydı. Ne oldu? Niye Esma Esma diye geldin?
Sana bir şey diyeceğim. Kalk da bir komşuya gidelim.
Komşuya niye gidiyoruz anne bu saatte? Hava karardı ya.
Ya kızım gidelim diyorum.
Ne yapacaksın komşuda?
Hmm, kocam bana yeni bilezikler aldı. Onu kıskandıracağım.
Aa, ne kadar ayıp anne ya. Çok ayıp. Ben gelmeyeceğim.
Ne ayıbı?
Gelmeyeceğim işte.
Niye ayıp olsun kız? O aldığı robot süpürge bana havasını atıyordu ama hadi kalk git.
Bana ne anne ya?
Hadi.
Gelmeyeceğim işte anne. Ben evde duracağım.
Bak.
Anne gelmeyeceğim.
Son kararını
He, son kararım ama senden bir şey isteyeceğim. İnternetin şifresini versene ne olursun birazcık.
vermeyeceğim. Yoksa değil çok fatura geliyor.
Anne ne olur. Anne ne olursun birazcık oyun oynayacağım. Hadi söylesene şifreyi.
Tamam.
Yazıyorum, hadi söyle.
Tamam. Esma.
Evet.
Attire.
Evet.
Zattirik.
Ne?
Zattirik.
Zattirik.
Muttirik.
Muttirik. Bu nasıl şifre ya?
Abzittin.
Abuzittin mi?
<laughs>
Aa, insan şifreye de kocasının ismini koymaz yani.
Ben koymuyormuşum. Kocam da kocam. Paşam da paşam. Evimin direği, gözümün feleği.
Aa. Aa, anne vallahi uçtu gitti. Komşuya gitmeden kafası gitti annemin. Anne tamam, başka bir şey yazacak mıyım?
Ay bir tane daha yıldız atacaksın.
Tamam anne. Hadi görüşürüz anne, hoşça kal.
Bak kız. Sakın kapıları açma. Hırsız girer, vallahi başımız derde girer.
Yok anne girmez ya, açmam kimseye kapıyı. Hadi güle güle.
Açma bak, annenin sözünü dinle sonra pişman olursun.
Tamam hadi güle güle. Altın şov seni. Aa, annemin kafa gitti iyice. Ana, burada sadece çocuk ayakkabısı var. Güzel. <laughs> Zile basayım bakayım. Aa, annem geldi galiba. Ne unuttu acaba? Altınlarını unutmuş olabilir. Aa, bu kim ya? Sen kimsin amca? Aa, yoksa Noel Baba mı? He he evladım, Noel Baba geldi. Aa, inanmıyorum. Ben de Noel Baba'yı sadece filmlerde var zannediyordum amca. Kızım ne filmi ya? İşte gerçekten geldim, bak çuvalım bile var. He, evde kim var söyle bakalım. Şey, babam dışarıda, yani işte daha gelmedi. Annem de e, komşuya gitti bileziklerini göstermeye. Ne? Bileziklerini de mi taktı gitti? He, bileziklerini de götürdü amca.
Of ya, ne olacak ya, tüh bilezikleri de kaçırdık. Ne ne duymadım, ne söyledin? Yok kızım yok bir şey. Noel Baba, Noel Baba. Kız Noel Baba deyip durma be bana. Ne diyeceğim ki sana? Şey de Muhittin de. Tamam Muhittin e, şey çuvalında ne var? He sana hediye getirdim kızım, gel göstereyim içeride. Tamam amca. Ay ne getirdi acaba Noel Baba bana? Kıyafeti de pek değişikmiş. Dur beni bekle. Ah gelemedim. Keşke annem de burada olsaydı, seni görünce çok sevinirdi. Kız sus, öyle söyleme sakın. Ne bakıyorsun oraya amca? Hiç öylesine bakıyorum işte, ne var ne yok diye. Allah Allah, bu Noel Baba da çok garipmiş. Hadi göster çuvalında ne var. Hadi göster. Kızım dursana ya. Ne çekeşir duruyorsun ya? Ya ne olursun göster, içinde ne var? Allah, aha, düşeceğiz. Kız sen beni düşüreceksin şimdi yere. <laughs> Ne gülüyorsun, komik mi? Tamam hadi göster amca hadi. Yaşasın yaşasın. İlk defa Noel Baba hediye getirdi. Hadi bak bakalım çuvalın içinde sana ne gelmiş. Tamam bakayım. Aa, İnanmıyorum ya, fare. Noel Baba bana getire getire fare mi getirdi? He ne getirecektim başka? Hiçbir şey kalmadı. Mahalledeki çocuklara dağıttım hediyeleri. Ee, bana ne ya? Ben de istiyorum hediye. <laughs> O bir kere babamın saati takmasana. Yahu evladım bak ben sana oyuncak verdim. Ee, onun karşılığında da saati aldım. Ya bana ne, bu oyuncak değil ki, ben bunu ne yapayım? Ya birazcık sus be. Ne çok çenen varmış senin de. Ben şöyle birazcık evi dolanayım da geleyim. Ya ben bunu ne yapacağım ki ya? Şuna bak, çirkin bir fare, istemem. Seni anneme söyleyeceğim. Allah'ım ya Rabbim ya, nasıl çocukla ya bu böyle ya? Bu olmamış ya, bunu değiştirsinler ya. Evlat olsa sevilmez ya. Neyse ben gideyim de hemen şuraları bir karıştırayım bari. <laughs> Bana evlat olsa sevilmez dedi. Seni anneme söyleyeceğim işte.
Ay, çok geç kaldım. Uf, kocam şimdi eve gelmiştir. Hemen gideyim. Zaten havamı da attım. Kız, bu kimin ayakkabısı? Kocamın ayakkabısı değil. Esma'ya zaten olsa küçücük olur. Bismillah. Bismillah. Ne ayakkabı mı olur? Tövbe tövbe. Tövbe. Anam, ne oluyor bu evde ya? Bir sessizlik bastı sanki. Esma! Kız neredesin? Ne oldu kız? Ne yapıyorsun öyle?
Anne bir şey söyleyeceğim. Eve var ya Noel Baba geldi.
Noel Baba mı? Sen de kapıyı mı açtın yoksa?
He kapıyı açtım anne. Baksana bana hediye ne getirdi.
Allah!
Anne.
Amanın.
Anne Noel Baba baksana bana fare hediye etti.
Aman evet.
Ana.
Allah.
Anne korkma korkma oyuncak.
Ya kız, Noel Baba diye bir şey mi var? Tövbe tövbe, günah gibi bak şimdi.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Öyle fare mi olur? Ayağım kadar.
Ya anne oyuncak zaten ya. Sen beni niye dinlemiyorsun? Bir şey söyleyeceğim. O Noel Baba var ya şu an evde odaları geziyor.
Şunu. Evde mi?
Dur gitme anne gitme. Anne.
Nasıl bir şeye benziyordu?
Anne Recep İvedik gibi anne her yerinde böyle benleri var. Tek kaşı vardı.
Hmm.
Anne bir de var ya böyle çizgili çizgili elbisesi vardı.
Kız, o tabii ki de hırsız Noel Baba değil. Vay başıma gelen.
Anne niye bağırıyorsun ya? Sessiz ol. Üst kata çıktı. Biz ne yapalım şimdi?
Dur, benim aklımda fikir var. Sen gel gel.
Dur geliyorum. Anne beni bekle.
Benim baykuş.
Anne beni bekle. Hırsız var. Anne çok korkuyorum.
Sakın ses yapma. Şuradaki tavayı alacağız.
Anne tavayı ne yapacağız ya? Menemen mi pişireceksin bana?
Ne menemeni kız? Hırsız geriye şak diye kafasına vuracağız.
Allah. Anne ben çok korkuyorum.
Ya ne korkuyorsun? Ya ne yapıyorsun kız?
Bir de bir şey söyleyeceğim. Senin bileziklerini görmesin bak alıverir.
Kız, o hırsız bu bilezikleri alırsa onu mahvederim. kırk yılda bir bileziklerim olmuş. Ben de o göz var mı pışık?
Tamam anne hadi o zaman. Ay çok heyecanlı. Anne. Anne.
Allah kafanı geçireceğim ya tavayı da.
Anne üst katta üst katta hadi gidelim. Sen yakalarsın o hırsızı.
Sen gelme. Sen küçüksün.
He sen sanki çok büyüksün.
Yine aynen.
Aman be bu evde de hiçbir şey yokmuş be. Hiçbir şey bulamadım.
Ben hırsız, senin burada ne işin var?
Ana bu kim lan bıcırık?
Biz seni yaktım.
Ana peşime düştü. Teyze dur gelme teyze. Ne oldu?
Teyze mi?
He teyze değil misin? Aa, vallahi peşime düştü kadın ya.
Püh sana. Nereden gelse o yoldan gideceksin.
Aa, annemle hırsız konuşuyor.
Lan senin burada ne işin var?
Ya teyze ya ne üstüme üstüme gelip duruyorsun ya. Çekil şuradan.
Artık bana teyze demeyeceksin hırsız amca.
Aa, amca dedi ya küçül de cebime gir be. Neyse ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Evime gidiyorum. Ne yapayım sizin evinizde hiçbir şey bulamadım.
Yok.
He şuna bak ya bütün bilezikleri de koluna takıştırmışsın. Versene bir tanesini.
Çabuk git.
Ver.
Seni polise şikayet ederim.
Ne polis mi? Allah'ım ya Rabbim çok korktum hemen kaçıp gitmem lazım. Kız sen mi söyledin yoksa annene yerimi? Yo anne gördün mü Noel Baba'yı?
Ama hala Noel Baba deme. Seni yaşarsan tepemde.
Dur beni bekle anne. Hırsız kaçıyor anne yakala.
Allah'ım ekber,
Babamı ara anne, babamı ara. Ay gidiyor. Babamın saatini taktı anne.
Vay başıma gelen kocamın saati de gitti.
Anne gitsin.
Ben şimdi ne diyeceğim Allah.
Anne dur gitsin, hırsız gitsin. Bakayım. Aa orada. Aa gidiyor. <laughs> Kurtulduk anne hırsızdan. Babamı ara çabuk. Telefonun nerede? Anne hadi bekleme artık babamı ara.
Dur kız arayacağım. Dur telefonu bir alayım.
Aa telefonu çorabının arasına saklamış ya.
Arayacağız hadi. Hadi kalk kalk.
Hadi anne çabuk. Çok korkuyorum ben. De ki Noel Baba geldi de.
Yok. Kız hala Noel Baba deyip durma. Senin yüzünden başıma gelmeye kalmadı.
Sen de beni, beni bırakıp komşuya gitmeseydin. Seni babama söyleyeceğim.
Dinliyor, dinliyor, dinliyor. Alo. Bey. Ee, şey e, bu e, ben şimdi komşuya gitmiştim. Bu kızı evde bırakmıştım. Bırakmaz olaydım. Ee, o da kapıyı açmış. Hırsız geldi Noel Baba diyor diyor. Senin saatini de çaldı gitti ya. Ay. Ne bağırıyorsun?
Kızdı mı baba?
Ee, ne? Bileziklerimi satıp e, yeni saat mi alacağız? Tövbe, ben asla bileziğimi al satmam. Kapat şu telefonu. Beni sinirimi bozma.
Ne oldu anne? Ne oldu?
Bileziklerimi satacakmışım da ona yeni saat alacakmışım.
Şuna bak ya, hırsızla burada mücadele ediyoruz. Annem hala bilezik derdine düşmüş ya. Ha, gideyim de birazcık tablette oyun oynayayım.
Git sen.
Of ya, çok korktum. Ana kedim buradaymış. Minnoşum. Hadi gel seninle birazcık oyun oynayalım.
Ne olacaktı? Şifreyi de değiştiriyorum. İnternette oynamayacaksınız. Şunu bir sileyim de.
<laughs> Anne ya niye böyle yaptın?